Merhaba sevgili dostlar. Bugün size bir Temel fıkrası da anlatmak istiyorum. Temel'in oturduğu köye bir imam gelmiş. E, cenazeleri çok temiz yıkıyormuş. Temel çok merak etmiş bunu. Fadime'ye bir gün demiş ki ya ben ölü kılığına gireceğim. Bu adam nasıl yıkıyor cenazeyi bir öğreneceğim demiş. Fadime yapma Temel, çok tehlikeli, olur mu öyle şey? Niye yapıyorsun böyle bir şey diye çok ısrar etse de Temel kararından vazgeçmemiş. Ertesi gün Fadime ile birlikte camiye gitmişler. Temel hocanın olmadığı bir anda e, gasilhaneye gitmiş e, ve oraya yatmış. Hoca elinde kaynar bir kazanla gelmiş. Temel gözleri açık tabii. E, kazanın içerisindeki buharları görünce onun kaynar su olduğunu anlamış ve dur yapma diye ayağa kalkmaya kalkarken hoca boğazına sarılmış ve Temel'i boğup öldürmüş. Ondan sonra da yıkamış. Dışarıya çıkmış hoca. Bunun yakını kim, sen misin demiş Fadime'ye. Evet benim demiş. Ya bu adamları tam öldürüp de getirin, yarım ölü getiriyorsunuz. Burada ben öldürmek zorunda kalıyorum. Cenazeni al içeriden demiş.